Merhabalar, Rüya Yemek Tarifleri olarak kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için ekşili köfte tarifi vereceğim. Dilerseniz malzeme listelerini saymak istiyorum sizler için. Bir adet patatesim var, bir adet havucum var, bir adet soğanım var. Şöyle elli yüz gram kadar bir kıymam var. iki yemek kaşığı pirincim, iki yemek kaşığı unum var, bir tatlı kaşığı tuzum var, bir adet yumurtam ve bir, bir adet de limonum var. Öncelikle ben patateslerimi ve havuçlarımı küp küp doğrayarak ekşili köftemin patateslerimi, havuçlarımı şöyle küp küp doğruyorum. Şimdi ben bunları, bunu şuraya alayım. Şöyle tenceremin içerisine boşaltıyorum. İçerisine birazcık yağ ilave ediyorum. Ve şimdi bunu ocağıma alıp güzelce kavuracağım. Şimdi ise rendemin ince tarafıyla soğanımı güzelce rendeliyorum. Soğanımı aldım. Kıymamın içerisine ilave ediyorum. iki yemek kaşığı unum var. Bunu ilave ediyorum. iki yemek kaşığı pirincim var. Bunu ilave ediyorum. Tuzum var. Şöyle bir, bir çay kaşığı kadar ilave ettim. Şimdi ise bunları güzelce yoğuruyorum. Pirinç yerine bulgur da koyabilirsiniz. İnce köftelik bulgurdan. Köftemi tatlandırmak içerisine bir çay kaşığı kadar karabiber, bir tatlı kaşığı kadar da nanemi içerisine ilave edip bunları güzelce karıştırıyorum. Şimdi ise bunlardan küçük küçük köfteler elde edeceğim. Şöyle yuvarlıyorum ve un bulunan tabağımın içerisine güzelce koyuyorum. Daha sonra ediyorum güzelce. Suyum burada kaynayıp haşlayana kadar ben de köftelerimi hazır halde getirmek istiyorum.
Şimdi ise yapmış olduğum köftelerimi kaynayan suyun içerisine böyle güzelce bırakıyorum. Şöyle bunu da güzelce karıştırıyorum bir kere. İçerisine baharat olarak Knorr'un tencere yemekleri için baharatlı çeşnim var. Bunu ilave etmek istiyorum. Bunun kokusu çok hoşuma gidiyor. Bir tatlı kaşığı kadar ilave ediyorum. Şöyle yumurtamın sarısını, yumurtanın sarısını bir kaba alıyorum. Şöyle bir adet limonum var. Bunu da güzelce sıkıyorum. Şöyle ilave etmek istiyorum içerisine. Bir adet limonumu. Bir kaşık yardımıyla limonumu ve yumurta akımımı güzelce karıştırıyorum. Çorbamın suyundan limonlu yumurtamın içerisine, yumurta sarısının içerisine suyundan ilave ediyorum ve karıştırıyorum bir yandan da kesilmemesi için. Şimdi ise yapmış olduğum harcı içerisine döküyorum. Yine karıştırmaya devam ediyorum. Son olarak çorbamın tuzunu isteğe bağlı olarak atalım. Ben şöyle bir buçuk çay kaşığı kadar attım. Böyle on on beş dakika kadar kaynatacağım. Daha sonra servis için ben yine burada olacağım.